Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir, öğreteninizdir. Kıymetli gençler, muhterem kardeşlerim, dördüncü hadis-i şerife geldik. Ezberden 40 hadis ezberi var ya, 17'sinden sonrasını bitirmiştik. Baştan da dördüncü hadisimiz bu. Bir Buhari hadis-i şerifi. Dördüncü hadis diyelim. Almanya'nın Stadtlohn şehrindeyiz bu sefer. Çocukları okuttum, dağıttım. Üç dilde Almanca, Arapça, Türkçe ders yapıyoruz. Bakın hepsini silmeyi unutmuşum. İslam, imanın altı şartı. Almanca olarak bugün öğrenmiştik. Çocuklar ezberleyecekler tabii inşallah. Bu arada Türkiye'deki talebelerimi de 40 hadis ezberini unutmasınlar. YouTube'dan istedikleri zaman çıkarıp dinleyebilsinler diye 40 hadisi tamamlamak için bir çekim daha yapıyorum. Ayın 19'u 19 Haziran. Korona günleri devam ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Kelimeler hemen hemen hepsi Türkçe sayılır. Hem böyle kendi dil yeteneğimizi de geliştirmiş oluyoruz. 1000 yıllık geçmişteki bağımızı da kuvvetlendiriyoruz. Çünkü Osmanlıca kelimeler de zaten çoğu kullanılmıştı. Hem de aynı zamanda Kur'an okuduğumuz zaman da aşina olmaya başlayacağız. Allah'ın kitabını, kelimeleri anlamaya başlayacağız. Hayrukum, açıklamaya geçelim. Hayır, hayır zaten Türkçe'ye geçmiş. Hayrukum, buradaki küm ifadesi siz demek. Lekum, dinikum öğrenmiştik. Sizin dininiz size, lekum size, dinukum dininiz gibi. Hayrukum sizin hayırlınız. Hayrun, hayır. Es-salatu hayrun minen nevm değil mi? Türkçe'ye ha'lar, bizde de ha harfi olmadığı için ha olarak geçmiş. Aslında hayrun, ha ile bir nokta deyip geçmeyin gençler. Bir nokta bazen namazı bozar. Bir nokta bazen anlamı tamamen bozar. Mesela min şerri ma halak desem, Tıraş ettiklerinin şerri demek. Min şerri ma halak desem yarattıklarının şerri demek. Halik, yaratıcı, hallak, halik, tıraş eden, berber anlamında. Burada hayır var. Hayrukum, sizin hayırlınız. Türkçe'ye geçmiş zaten değil mi? Türkçe'de var. Hayrukum, hayrun. Es-salatu hayrun minen nevm. Sabah namazında söylüyoruz ya. Namaz uykudan hayırlıdır. Evet. Kimdir hayırlımız? Men. Men'i de öğrendik. Kim ki anlamında. Men kim? Yani o kimse ki. O kimse ki anlamında men tealleme, taallum, taalim, müteallim, efendim Türkçemize geçen kelimeleri söyleyeyim. Aynı kökten. Malum, alime kökünden. Buradaki tealleme çoğaltılmış, asıl kökten çoğaltılmış fiil. Öğrenmek demek. Hiç talim, terbiye görmedin mi diyor ya, talim, öğrenmek. Terbiye, efendim, aynı şekilde güzel ahlak sahibi olmak, yetişmek. Tealleme, öğrenen. Tealleme, öğrendi. Muallim, muallim Türkçe'ye geçmiş değil mi? Muallim, öğreten kimse. Onlara muallim diyoruz. Eskiler muallim diyor. Şimdi öğretmen diyoruz. Muallimi de biz kullanalım, söyleyelim tabii ki. Sizin hayırlınız öğrenendir. Neyi öğrenen? Kur'an'ı. Kur'an'ı. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve allemehu, allim, biraz önce söyledik zaten. Muallim aynı kökten geliyor. Alleme öğretti demek. Allemehu onu öğretendir. Hu Kur'an'a gidiyor. Kur'an'ı öğretendir. Tabi tercüme edilirken gençler motamot tercüme ederseniz mana düşük olabiliyor. Şimdi mesela burada en hayırlınız diyoruz. Aslında burada en hayırlı kelimesi yok. Hayrukum var, hayırlınız. Ama Türkçe'de mana hayırlınız deyince düşük oluyor. En hayırlınız. Yani bu işi yaptığınız zaman en çok sevap kazanacağınız amel anlamındadır bu. Onun için başka hadislerde duyabilirsiniz. Sizin en hayırlınız budur. Ya en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen mi? En hayırlınız efendim namaz kılan mı? En hayırlınız işte komşusuna iyi davranan mı? Diye düşünebiliriz bu sefer Türkçe'de. Buradaki en hayırlınızdan kasıt en hayırlı işler arasındadır. Yani öncelikli ameller. Bunları öne çekmemiz lazım dediğimiz ameller gençler. Neymiş o? Önce Kur'an'ı öğrenmek, sonra da öğretmek. Bunlar hayırlı insanlardır. Bu işle meşgul olanlar. Gençler, Kur'an Allah'ın bize yazdığı bir mektup.
Kur'an'la arkadaş olunuz lütfen. Kur'an bir insan gibidir. Siz ona açılırsanız o da size açılır. Siz onu bırakırsanız o da sizi unutur. Kur'an'ın öyle bir özelliği vardır. Ezberlersen, okursan sana açılır, huzur bulursun, huşu bulursun, unutmazsın hiç. Ama ezberledim tamam artık bu Kur'an benim deyip onunla arkadaşlığı devam ettirmezsen, yani tekrar etmezsen, açmazsan, okumazsan unutursun. Aleyhissalatü vesselam bir teşbih yapıyor, benzetme yapıyor. Diyor ki vallahi şu Kur'an devenin kazığa bağlanması gibidir. Eğer onu bağında tutmazsanız, tekrar etmezseniz, okumazsanız devenin kazığından, ipinden çözülüp çekip gittiği gibi çeker gider. Gelirsin bakarsın ki deve yerinde yok. Ne oldu, ben bunu bağladıydım. Yani ezberlediydim, ben bunu aldıydım. Gitti. Sahip çıkmadın, tutmadın. Onu tutmak okumaktan geçer, tekrar etmekten geçer. Afetul ilmi nisyanuhu. İlmin afeti onu unutmaktır. Öğrendiklerimizi unutmayacağız. Bizim için ibadet olarak kalacak. İkincisi, hayatımıza Kur'an'dan yer açalım. Gücümüzün yettiği kadar. Gençler en azından haftada bir gün. En azından. Cuma geceleri açın bir Yasin-i Şerif okuyun. Kazandığınız sevabı ecdadınıza, geçmişlerinize, dedelerinize, ebelerinize, ananıza, babanıza, ölmüşlerinize hediye edin. Likulli harfin aşaretu hasene. Ve la agulu lekum elif lam mim harfun bel elifu harfun vel lamu harfun vel mimu harfun. Size elif lam mim bir harftir demiyorum diyor Allah Resulü. Dikkat edin. Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman her harfine 10 sevap yazılır. Her harfine 10 sevap. Ama diyor elif lam mim bir harf değildir. Dikkat edin. Elif lam mim 3 harftir. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. 30 sevap yazılır. Aleyhissalatü vesselam öyle diyor bakın. Kur'an-ı Kerim'in her harfine sevap var. İster anlayalım, ister anlamayalım. Tabi Kur'an-ı Kerim'i anlamak, öğrenmek, yaşayıp yaşatmak zaten vazifemiz. O bizim kullanma kılavuzumuz. İnmemiştir hele Kur'an. Bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak, ne de fal bakmak için. Ya açar bakarız Nazmı Celil'in yaprağına, ya üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Diyor ya Mehmet Akif Ersoy önce. Yani yapmayın böyle diyor. Kur'an Allah'ın bize yazdığı mektuptur. Bizi muhatap almış Rabbimiz. Değer vermiş, kıymet vermiş. Demiş kulum sana mektup yazdım. Al şunu bir Allah rızası için oku. İçinde ne var, ne yok. Rabbin sana neyi emrediyor, neyi yasaklıyor. Bunları bilmek zaten vazifemiz. Ama ben şunun üzerine basmak istiyorum. Şimdi ahir zamanda bazı din adamları veya ilahiyatçılar diyelim türediler. Efendim Kur'an'ı anlamadan okumanın bir sevabı yoktur.
Okusan da sana faydası yoktur gibi saçma sapan tabirisi zırvalamaya başladılar. Bunu da din adına yapıyorlar, ilim adına yapıyorlar, bilgi adına yapıyorlar. Yazık günah ya. Allah'tan korkun, vicdansızlık. Basiretiniz mi kapandı? Ferasetiniz mi kapandı? Kur'an Allah kelamıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: "Ve la tec'alû buyûtekum kubûrâ fe innel beytellezî tukra'u fîhil bakara la yedhuluhu'ş şeytan." Ashabım tabiri caizse evlerinizi mezarlığa çevirmeyin, kabire çevirmeyin. Kabir nedir? Namaz kılınmayan, oruç tutulmayan, Kur'an okunmayan, ibadet edilmeyen yerdir artık. Bitmiş, hepsi kapanmış. Evlerinizi de mezar gibi yapmayın, ibadetsiz bırakmayın. Hani namaz kılın, ibadetler edin. Kastedilen budur. Fakat diyor evlerinizde Kur'an okuyun. İçinde Bakara suresi okunan eve şeytan giremez. Neden? Kardeşim sen Kur'an'ı anlamasan bile okuduğun zaman melekler anlıyor. Melekler anlıyor, üzerine yağıyorlar. Geliyorlar Kur'an okumaya, etrafına dinlemeye oturuyorlar. Şeytanlar kulaklarını tıkayıp kaçıyor. Rahatsız oluyorlar çünkü bir kimyasal silah gibi onlar için Kur'an. Onun tılsımı, o sözler, o Allah kelamı tabiri caizse şeytanları ve kafir cinleri rahatsız eder. Orayı terk ederler. Demiyor mu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Sizden birisi açık arazide dışarıda kendi başına namaz kılarken önce ezan okusun. Ezan okurken de sesini yükseltebildiği kadar yükseltsin. Zira şeytanlar, kafir cinler ezan sesinden rahatsız olurlar da kulaklarını tıkayarak kaçabildikleri yere kadar kaçarlar. Hatta kafir cinlerin böyle affedersin osurarak kaçtığını da bir başka hadis-i şerifte rivayet ediyor. Yani sen Kur'an'ı oku, onun manevi tesirini göreceksin, anlamasan bile. Çünkü onlar Allah'ın seçtiği sözler. Çünkü onlar Allah'ın bize göndermiş olduğu kendi kelamı, kelamullah, Allah kelamıdır. Ses sana ait, söz sana ait değil. Sen sesinle Kur'an'ı canlandırıyorsun, hepsi bu. Sesinle Kur'an'ın sözünü hayata tatbik ediyorsun adeta, canlandırıyorsun. Burada bir Allah kelamı var. Duyun bu sesi diyorsun. Kurtlar, kuşlar, melekler, cinler, şeytanlar hepsi dinlerler, bilirler, anlarlar. He, tabii ki Kur'an'ı anlamak bizim vazifemiz. Biz ona karşı çıkmıyoruz. Vazifemiz zaten Kur'an'ı anlamak, yaşamak, emirlerini emir bilmek, yasaklarını yasak bilmek zaten bizim vazifemiz gençler. Ama ve lakin Kur'an okumayı sakın terk etmeyin. Sakın ha! Hayatınızda Kur'an'a yer açın. Eğer siz hayatınızda Kur'an'a yer açarsanız vallahi kıyamet günü Kur'an-ı Kerim bir insan gibi gelir. Dünyada onunla arkadaş olan, onu okuyan, onu ezberleyen, onu taşıyan, onunla beraber olan kardeşine der ki Ya Rabbi bu benim dünyada arkadaşımdı. Onun elinden tutar, ona şefaat eder. Cennete girmesine vesile olur. Kur'ansız bir hayat yaşamayın. Lütfen hayatınıza Kur'an'da, hayatınızdan Kur'an'a yer açın.
Günde bir iki sayfada olsa Kur'an okumaya çalışın. Kolayınıza gelen güzel, size etki edecek, size faydası olacak ayetleri ezberleyin. Hiç olmazsa cuma geceleri bakın. Her cuma gecesi Müslim dersi yapıyoruz, Sahih Müslim dersleri yapıyoruz. Zikrullah'ta bulunuyoruz, tövbe istiğfarda bulunuyoruz. Avrupa saatiyle 9'da biliyorsunuz. Bu hafta inşallah buradaki camimden yapmış olacağım dersimizi. O derslere katılalım. Yani Kur'an'la arkadaş olacağız. Hayatımızdan Kur'an'ı çıkarmayalım inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Evet, bu küçük mescidimiz bizim. Görev yaptığım şu andaki yer burada. Her milletten insan var. Türkler azınlıkta. Diğer milletler çok.